Merhaba, yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi Pazartesi, iyi haftalar diliyorum. Cepteki Psikiyatri'de bir aradayız. Konumuz psikoterapiler. Psikoterapiler bu haftaki ana konumuz. Ayrıntılayacağız ama önce psikoterapilerden bahsetmek lazım ki o zaman biraz zaman kazanalım. Misyonumuz ve vizyonumuz telepsikiyatriyi yaygınlaştırmak, internette bulunan psikiyatriyle ve psikolojiyle ilgili kirli bilgiyle mücadele etmek, kirli bilginin yerine doğru, bilimsel, tıbbi bilgiyi koymak, psikiyatriyi kolay, hızlı ulaşılır, koruyucu hekimlik anlamında yaygın bir forma dönüştürebilmek. Bunun için de telepsikiyatrinin ya da teknolojinin olanaklarından faydalanmak. Psikoterapiler nedir? Psikoterapi aslında sizi sevmeyen, sizden nefret etmeyen, bu konuda teknik bilgisi olan, bunun için sizin size zaman ayıran ve size odaklanmış bir kişiyle kurduğunuz ilişki. Bir oda düşünün, kapıyı kapattığınız zaman ayıp, günah, yası her şeyi dışarıda bıraktınız. Her şeyi konuşabildiniz. Ve size dönük bir insanla yoğun bir taktik çalışıyorsunuz. Bir sorunu alıyorsunuz, evire çevire kendi açınızdan bakıyorsunuz, değerlendiriyorsunuz, buna odaklanıyorsunuz. Düşünün, son altı ayda kendi hayatınız, ilişkiniz ya da işinizle ilgili bir saat ayırıp düşündünüz mü? Ya da bu konuşma sonrasında odanıza sadece on dakika alıcı gözle bakın, değiştirebileceğiniz bir sürü şey göreceksiniz. Bu bir konuya odaklanmak üzerine, bir soruna odaklanmak üzerine, bir kişinin benliğine ya da sorun yaratan yetiştirilişindeki, benliğindeki, genetiğindeki sorun yaratan faktörlere odaklanmak üzerine bir çalışma. Net bir tanım yok. Benim en sevdiğim dinamik terapilerden gelen terapistin danışanla ilişki kurması, bu ilişkinin gelişmesi, bağlanmanın, attachment'ın olması, burada sorunlar yaşanması, bu sorunların çözülmesi ve sağlıklı bir şekilde ayrılınması. Yani hayatında gerçekten sağlıklı, düzgün bir ilişkiyi sürdürmek, geliştirmek, çatışma çözmek ve bitirmek üzerine. Bunun dışında terapi ne yapıyor? Farkındalığı arttırıyor. Biraz önce bahsettiğim gibi kendinize odaklanıyorsunuz. Farkındalığınız artıyor. Ben bunu niye yaptım? Bunu niye tekrar tekrar yapıyorum? Niçin sürekli bana eziyet eden insanlarla birlikte oluyorum sorusunun yanıtı genellikle terapiyle bulunabiliyor. Terapide yaptığımız başka bir şey, günümüzde psiko eğitim diye tanımlıyoruz. İnsanlar kendilerine konan tanıları ya da çocuklarına hemen kabul edemiyorlar. Bunun için bir süreç gerekiyor. Belirtilerin eğitimi gerekiyor. Özellikle bipolar afektiflerde ya da afektif bozukluklarda, kronik anksiyetede hangi belirtinin neyi getirdiği, sizin bunu nasıl yaşadığınız, hangi ilaçlara nasıl yanıt verdiğiniz, buna psiko eğitim deniyor.
Ve kişiyle bunu çalışmamız gerekiyor. Neredeyse bir ila iki yıl alıyor ailenin ve kişinin hastalığı kendine kondurması, özelliklerini anlaması, o hastalığın kendi bedeninde, kendi ruhunda işleyiş biçimini görmesi için. Bu da terapilerin bir alanı. Son bir alan olarak da psikiyatrik bir hastalık olmasa bile aile terapileri, eş terapileri, cinsel terapiler ya da ergenlerde pek çok konuda danışmanlık yapabiliyoruz. Bu da şununla çok ilişkili. Şimdi bu konuşmayı dinleyen insanlar bir anne bir baba gömebilirler hayatları boyunca. Ortalama olarak bir ya da iki kez boşanabileceklerdir. Oysa bir psikiyatrist olarak ben yılda yüze yakın işte anne baba gömüp yüz elliye yakın boşanma danışmanlığı yapabiliyorum. Sayı azalır artar, yani elli olur, yüz elli olur. Fakat bu konuda bunu yaşamış insanlardan çok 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 daha deneyimliyim, yeni yaşayan insanlardan. O noktada nasıl davranabileceğinizi, nasıl tepkiler verdiğinizi, tepkilerinizin işlevsel olup olmadığını danışabileceğiniz çok fazla insan yok. Bunu yapabileceğiniz tek yer terapi ortamıdır. Önemli bir taktiksel avantaj sağlar size. Nelerde yardımcı olabilir? Bazı psikozlar hariç genellikle pek çok varoluşsal krizler dediğimiz emeklilik, evlilik, doğum, depresyon, anksiyete, psikiyatrik hastalık olarak madde bağımlılıkları, takıntılar pek çok konuda işe yarayabilirler. Hatta bir yere yeni tayin olmuşsun, toplumsal uyum bozulmuştur. Birinin biriyle bir sakin olup nefes almaya ihtiyaç duyarsınız. Bu, bu önemli olabilir. Amaç ne? Dediğim gibi farkındalığı arttırmak, güçlü ve zayıf taraflarınızı, bunları nasıl işlevsel hale getirebileceğinizi görmek, belli davranış ve tutumların değişmesini sağlamak, hastalığınızın sizdeki işleyişiyle ilgili özelliklerini ve buradaki zayıf ve güçlü noktalarınızı fark etmek. Biz yarın psikodinamik terapileri konuşacağız, psikanalizi konuşacağız. Çünkü çok sık soru geliyor. <clears throat> Niçin analiz yapmıyorsunuz? Niçin kullanılmıyor? Niçin şu gibi. Sonra bilişsel terapileri konuşacağız. Çok önemli. Sonrasında gündem konusu olarak sınav tercihini ve yine kadına karşı şiddetle ilgili konuşacağız. Bu hafta içinde daha çok terapi ağırlıklı konuşacağız. Psikoterapi mi ilaç mı diye çok çalışılmış. E, iki çalışma bulabildim ben. Biri iki bin beş, biri iki bin onda yapılmış ama beş yılda bir yepyeni bir tıp yazıldığını düşünürseniz iki bin beşteki çalışmayı bu yüzden çok kale almıyorum. Hatta o çalışma psikoterapiyi daha etkili bulmuş. Fakat çalışmalar gösteriyor ki ilaç gerçekten etkili. Ama emin olduğumuz bir şey de ilaç artı psikoterapi ya da psikoeğitim. İkisini bir araya getirdiğiniz zaman kesinlikle çok etkili.
Kesinlikle o zaman ilaçtan daha etkili. Bu yüzden önemli olduğunu düşünüyorum. Psikoterapi illa şeyde mi alınmalıdır, muayenehanede mi alınmalıdır? Psikoterapinin koşullarını sağlayabiliyorsanız, bu gittiğiniz bir eğitim hastanesinde sizin için bir zaman dilimi ayrılmış olabilir. Özel bir ortam ayrılmış olabilir. Fakat günümüzdeki devlet hastanesinin psikiyatri polikliniğinde psikoterapi çok mümkün değil. Bu oradaki arkadaşlarımıza da haksızlık olur. Çünkü özel bir alan gerekiyor bir kere. Yani son derece namahrem ve sizi acıtan şeyleri konuşabiliyoruz. Duygusal patlamalar, ağlamalar olabiliyor. İkide bir insanlar girip çıkıp bir şeyler almamalı, imzalatmamalı. Telefonla bile bakılamaz. Zaman ayrılması lazım. Yani minimum bir yarım saat, kırk beş dakika tercihen ayrılmakta çok ciddi bir fayda var. Sürekliliği olması lazım. Hep aynı kişinin olması lazım. Bunun bir dosya notu tutulması lazım. Bunlar çok kolay olmuyorlar. Olanakları sağlanmış değil e, hastanelerde. Bu nedenle de çok da kolay değil. Özellikle namahremiyetin çok gerekli olduğu cinsel terapiler, eş terapileri gibi alanların çok hastanede uzuyor da bunlar. Yapılabileceğine ben inanmıyorum. E, ama özel koşullar ayrılabilir. Bir asistanımız ya da bir uzmanımız bu konuyu çalışıyordur. Özel bir polikliniği vardır. Yani yeme bozuklukları ya da sosyetik bozukluklar kliniği gibi kliniği vardır. Bu olabilir o zaman. Bunlar birbirini tamamlayan kişilerdir. Son olarak da terapiyi kim yapar? Kim kime refere etmeliydi? Şimdi öncelikle bu iş patolojik midir, değil midir? Hastalık mıdır, değil midir anlamak için psikiyatrist olsak çok iyi olur. Yani bir psikiyatristle başlamayı öneririm. Bu noktadan sonra psikiyatrist eğer bunun klinik bir şey olmadığını, bir danışmanlık ya da yapılandırılmış bir terapi eğitimi alacaksınız, atak eğitimi alacaksınız sadece. Bunu yönlendirebilir diye düşünüyorum. Kim yapabilir? Klinik psikolog, yani uzman psikolog diye yazan arkadaşlarımız var ama klinik psikolog olmasına dikkat edin. Onlar buna yazmaya dikkat ediyorlar. Ve psikiyatri uzmanlarından da terapi nosyonu olanlar terapi verebilirler. Bunun dışında terapi verilebilir mi? Olabilir. Psikolojik danışmanlar var, yaşam koçu diye kendini tanımlayanlar var. Danışmanlıksa hiç itirazım yok. Fakat kliniğe girdiği nokta çok sıkıntılı olabiliyor. Can sıkıcı şeyler yaşanabiliyor. Bu yüzden klinik deneyimi olan biriyle gitmek de faydalı olabilir. Danışmanlıksa hani gittiğiniz yere uyum sağlamak olabilir. Bu bir salona gittiğinizde kendinize çalışabilirsiniz, fitness salonuna. Bir antrenörle çalışabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama ayağınız kırıksa bunu antrenörle, sınıkçıyla, kırıkçıyla halletmeyin. Yani ortopedi uzmanına gidin. Sorularla beraber, sorularda da vardı terapiyle ilgili şeyler. O yüzden ona doğru döneceğim ben.
Ayça Hanım, çocuklarımda kardeş kavgası, kıskançlığı çok fazla. Ben de çok titizim ve öfke problemim var. Temizlik ve düzen takıntılarım için doktor e, X ilacını başladı. Çocuklar ve kendim için ne yapabilirim demiş. Titiz, mükemmelliyetçi yapı, obsesif kompulsif kişilik de olabilir. Türk kadını dünyadaki testler, yani dünyadaki kadınlara göre bakıldığında kişilik testleri verildiğinde obsesif kompulsif kişiliğe yatkın çıkıyor. Gerçekten de kültürümüz de böyle daha temiz, daha düzenli, daha titiz olmayı sürekli öne süren bir kültürümüz var. Buradaki en önemli klik şu: Ayça Hanım düzelmediği sürece, kendisi sakinleşmediği sürece çocuklar sakinleşmiyorlar. Gerçekten zaten anaerkil bir toplumuz biz. Yani evdeki her şeydir kadın. Bu nedenle eğer o huzursuzsa ev kolay kolay huzur bulamıyor. Çocukların huzursuzluğuyla ilgili, sıkıntılarıyla ilgili pek çok kaynaktan veri alabilirsiniz. Bana özelden yazarsanız ben size bununla ilgili P D F'ye çekilmiş pek çok dönüştürülmüş kitap iletebilirim. Çok basit ama çok güzel hileler var. Etkili anne baba eğitiminden S O S anne babalara yardıma kadar. Hepsiyle ilgili çok güzel bilgiler var. Çok ciddi faydalanırsınız. Ama asıl olan bu, gitmişsiniz, yardım almışsınız. Lütfen düzenli takip edin. Kesinlikle doktorunuza sorularınızı ve bana sorduğunuz bu soruyu sorun. Çok işe yarayacağını göreceksiniz. Berna Hanım, yurt dışında yaşıyorum. Psikoterapinin uzaktan faydası olur mu demiş. Bu programı yapma amaçlarımızdan biri bu. E, telepsikiyatri son derece etkili. Bu pek çok çalışmada gösterilmiş. Hatta utangaç, ulaşım zorluğu olan engelli bireylerde kolaylaştırıcı olduğu gösterilmiş. İstanbul'da bir yakadan bir yakaya geçmek istemeyenlerin bile e, monitör üzerinden görüşelim, kamerayla görüşelim talepleri olduğunu meslektaşlarımdan duyuyorum. Bu yüzden psikoterapi uzaktan faydalı. Bunun bir artısı da şu: yurt dışında yaşayan insanlarımız var ve psiko-, psikiyatri, terapi de öyle. Biraz kültürel. Yani siz Almanya'ya git, bir cerrah olarak gitmenizle psikiyatrist olarak gitmeniz arasında çok büyük bir fark var. Hastalık için de bu böyle. Belki diş çekiminde Alman dişiyle Türk dişi arasında çok büyük bir fark yok. Tutumda fark olabilir. Fakat psikoterapide çok büyük bir fark var. Kültürel farklar var. Bir Alman psikoterapiste kaynana eziyeti nedeniyle çiftin boşanma eşiğine geldiğini anlatmanız çok zor. Kültürlerinde böyle bir şey yok. Bunu anlaması zor, zor olacaktır. Bu yüzden Asya'da da insan yok Avrupa'da, dünyada. Sadece Avrupa'da resmi rakamlara göre altı milyon civarında Türk var. Buna Bulgar vatandaşı şu bu filan olanlar dahil değil.
Sadece Türk, Türkiye Cumhuriyeti asıllı olanlar. Bu çok ciddi bir rakam. Hollanda nüfusundan büyük. Bu nedenle de telepsikiyatrinin çok işe yaradığını düşünüyorum. Çok da sık biz yani bu konuda talep alıyoruz ve bir sürü de danışanı takip ediyoruz. Ee, Cenk Bey psikolog mu psikiyatriye yönlendirmeli, psikiyatrist psikoloğa demiş. Biraz önce konuştuk biz bunu. Ee, klinik ayrımı yapabilmek için kliniği bilen birinin olmasında fayda var. Ee, şiddetle öneririm bunu. Hatta şunu söyleyeyim, yani aile hekiminize konuşun önce. Yani o da bir hekim. Bunu buradan yardım al diyebilir size. Çok zaman ve para kazanırsınız diye düşünüyorum. Aylin Hanım, e, hipnoz ve bazı enerji videoları var. İnsanlar transa geçiyorlar, bu doğru mu demiş. Şimdi sahne hipnozu, hipnoz etkili bir şey. Telkine açık insanlarda çok etkili. Fakat etkisi kısa sürüyor. Yani on beş gün, üç hafta, bir, bir ay sonra o etki, telkin çünkü bu. Freud da hipnozla başlamış, etkisizliğini görünce vazgeçmiş. Bu yüzden tedavide çok kullanılıyor bu. Disosiyatif bozukluk dediğimiz özel bir grupla ergenlerde etkili. Bunlar yeni şekillenen kişilikler. Bir ay bile öyle yaşasa bu da davranış alışkanlığı edinebiliyor. Bu yüzden davranış değişikliklerinde ergenlerde çok önemli olduğunu düşünüyorum. Fakat bunun dışında etkili olduğunu düşünmüyorum. Enerji videolarında da çoğunda ben sahneleme olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu telekineziler, telepatiler, bu yöntemlerle ilgili pek çok bilimsel kurumun ödülleri var. Gelin yapın, kanıtlayın deneysel ortamda. Biz size bir milyon dolar vereceğiz diyorlar. Hiç kimse telepati yapmaya gitmiyor. Hiç kimse enerji vermeye gitmiyor. Fakat bu, bunu söylemek bilmediğimiz şeyler olmadığı anlamına gelmez. Olabilir. Halen pek çok şeyi bilmemize rağmen bilmediğimizde çok fazla veri var. Bazı insanların özel yetenekleri olabileceğini düşünüyorum. Sadece bunu mistifiye etmek, bunu göksel, cinsel şeylere bağlamak mantıklı değil. Yaptırın, yani muska taktırın, enerji verdirtin, paranız zamanınız varsa yaptırın. Tedaviyi bozmayın yeterli. Önemli olan klinikten ayrılmayın. Sizi yine enerjici iyileştirmiş olsun. Bu da çok önemli değil. Çünkü oradaki acı çekmek süresi, anksiyetenin, depresyonun getirdiği acı çok korkunç bir şey. Bunu yaşamayan anlayamaz. Öyle yaşamamalı insan. Bir, bir haftayı geçmemeli. Yani çok üzücü bir süreç o. Ve zaman kaybettiriyor. Bu insanların en büyük sıkıntısı o. Zaten hiç kimse bize nefes alamıyorum diye göğüs uzmanına gitmeden, çarpıntı var diye kardiyoloğa gitmeden, birkaç hacı hocaya, bir sürü yere gitmeden gelmiyor.
Ama o süreç böyle bir ay geçtiğinde bayağı üzücü oluyor insanlar için. Çok kırılıyorlar, çok umutlarını yitiriyorlar. Büyük bir sıkıntı. Hangi kitaplar faydalı olacaktır çocuklar konusunda demiş. Bana mesaj atın. Ben hepsini size ileteyim. Çok değerli kitaplar. Önemli bir kısmı piyasada yok. O yüzden ismini vermiyorum. Anne babanın sihirli sandığı piyasada yok. Kitaplardaki değerliliği şuradan söyleyeyim size. Anne babanın sihirli sandığında kadın yirmi yıl kreşte çalışmış ve yirmi yıl boyunca bir sürü hile biriktirmiş. Bezelyeyi nasıl yedirebileceğiyle ilgili on tane hile biriktirmiş. Yani siz bunu okuyup öğreniyorsunuz. Çocuğuma nasıl sınır koyacağım? Şiddet kullanmadan hangi cezalandırmaları uygulayabilirim? Bunlar çalışılmış, en iyi yöntemler seçilmiş ve alt alta yazılmış. Çocuğunuza hangisi uyar? Buna siz karar verirsiniz. Ama buna bakmakta fayda var. Bu, bu anlamda okumak, dinlemek, araştırmak çok faydalı. Biz de eleştirin. Son derece değerli olduğunu düşünebiliyorum. Nereden atabiliriz demiş. Doktor Sedat İrgil gmail olabilir. Messenger'dan atabilirsiniz. Biz bunların hepsini toparlıyoruz. Hemen size iletebiliriz. WhatsApp'tan atılabilir. Artık iletişim bence işte kesilmiyor. İletişim son derece artmış durumda. Bu sayede ben binlerce insana ulaşabiliyorum. Bu ay içinde otuz bin insana ulaşmışız. Çok ciddi bir rakam. Benim asla tek başıma yapamayacağım bir şey. Amacımıza, amacımıza da ulaşmış oluyoruz bu sayede. Ben sorularınızı ve eleştirilerinizi bekliyorum. Amacımız telepsikiyatriyi yaymak, doğru bilgiyi yaymak. Bunların hepsini e, kesip düzeltip Spotify'a da koyuyoruz. Podcast olarak dinlenebilsinler diye. Bundan sonra dünden itibaren bunu da yapmaya başladık. Yolda giderken de dinleyebilirsiniz. Link olarak atabilirsiniz. Lütfen gruplarınızda ihtiyacı olan insanlara yayınız. Doğru bilginin yayılması önemli. Küfretmek yerine karanlığa bir mum yakmalıyız. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere.